Evet, Her An Haber Gezi dostları, Bulgaristan'dayız. E, Türkiye'den sonra artık e, yurt dışına çıkalım dedik ve sizi e, dünyada bir tek festivalin yapıldığı yere getirdim. Burası da Gül Festivali'nin yapıldığı Kazanlık şehri. Bulgaristan'ın orta kesiminde bir şehir burası, tarihi bir şehir. bin dokuz yüz üç yılından beri bu festival yapılıyormuş. üç günlük bir festival. Bugün pazar günü son kortej yürüyüşü ve yarışmaların yapıldığı güne denk geldik. Gerçekten hava da çok güzeldi ve şimdi tam böyle kent meydanının e, parkının içinden size bu videoyu çekiyorum. Evet, şöyle gösterirsem arka taraftaki tabii Kiril harflerinden olduğu için anlamıyoruz ama öğrendik. Burası e, Gül Müzesi. Hemen arkamızda gördüğünüzde böyle bir anıt yapılmış. Bu anıtta da e, Osmanlı bin sekiz yüz yetmiş sekiz e, doksan üç Harbi dediğimiz Osmanlı-Rus Savaşı'nın ithafen onunla ilgili bilgi var. E, Balkan bin dokuz yüz on iki on üçte Balkan Savaşları, on beş on sekizde işte Bulgarların diğer Balkan devletlerle, Sırplarla e, yaptıkları savaşın anısına anlatan buraya levhalar koymuşlar. Burada da Bulgaristan'ın e, bir haritası var. Burası Trakya. İşte nereye kadar aldığını anlatıyor geçmişle ilgili. E, kendi Balkan Savaşları'nda e, Türkiye'nin neredeyse yarısına kadar aldıklarını, işte Kavala'nın e, Selanik yoluna doğru Gümüş Batı Trakya'nın kendilerine ait olduğunu söylüyorlar. Tabii daha sonradan bu hat yukarıya çıkmış bir şekilde e, bununla ilgili burada bir anı olarak bulundurmuşlar. Evet, şöyle yapalım. Ee, ben size biraz Kazanlık'la ilgili bilgi vermek istiyorum. Dediğimiz gibi burası bir or-, e, Bulgaristan'ın orta kesiminde e, kurulmuş ve Gül Vadisi e, adı veriliyor buraya. Ta bin dokuz yüz üç yılından beri bu festival devam ediyor. Dünyadaki e, gül yağı üretiminin yüzde yetmişini bu şehirden çıkartılıyor. Zengin bir şehir, nüfus ve e, coğrafi büyüklük anlamında Bulgaristan'ın ikinci büyük şehri. Ekonomik güç anlamında da onuncu şehri. Tabii en önemli e, buradaki ekonomik güç gül ve gül ürünlerinin üretiminden elde edilen gelir. Gerçekten bugün de e, korteje katılmıştık. Gül sularıyla bizi yıkadılar. E, her tarafta bir güller attılar. E, tabii imkan olmadığı için o gül kokularını size anlatamıyorum ama gerçekten mis gibi kokular kokuyor. Ben de bakın atılanlardan şu şekilde göstereyim.
Adınıza koklayayım. Gerçekten çok güzel bir florası var. Kokusu da aroması da inanılmaz güzel. Yani e, insan kokladıkça koklası geliyor. Evet. E, Kazanlık'tan videolarımız devam edecek. Şimdilik e, bizi takip etmeye devam edin. E, tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın dostlarım. Burası Kent Parkı. Size video çekip hem böylece gezdirmiş olayım. Evet. Herkes çeşit çeşit gülleri çekiyor. Gerçekten e, çok güzel kokuyorlar. İnanılmaz bir e, koku var burada şu anda. Yani tabii görüntüden hissedemediğimiz için e, mis gibi, yani her taraf gül kokuyor. Burası festival nedeniyle hem Bulgaristan'ın içinden hem de e, komşu ülkelerden Yunanistan, Türkiye birçok turist gelip buradaki güzellikleri çekiyor e, ve bu anı yaşıyor. Evet, biz de sizin için bu güzellikleri çekelim. Evet, Gül şehrinin Gül Parkı'nda gezmeye devam ediyoruz. Gülle ilgili tarihçesini, Kazanlık'ta nasıl gülcülüğün başladığını anlatan, hangi aşamalardan geçtiğini anlatan burada bilgilendirme panoları var. Ve tam bir gül şehri. Çünkü dünyadan tek gül festivali burasındaymış. Aslında e, bilgiler o şekilde geçiyor. Fakat bizim Isparta'da da var gül festivali. Ama baktığınızda Wikipedia'da dünyanın tek gül festivali olarak belki de ilk yapılan olabilir. bin dokuz yüz üç senesinden beri aralıksız burada gül festivali düzenleniyormuş. Daha çok endüstriyel, yani yağ gül esansının yağlı gül e, hasatı diyelim, endüstri anlamında parfüm e, sektöründe değerlendirmek üzere ham madde olarak e, buranın e, ikliminde yetişen güller tercih ediliyor. Gül yağları daha doğrusu tercih ediliyor. E, tabii meşakkatli, pahalı ama gerçekten gülü de kokladığınızda e, çok farklı bir kokusu var. Keskin aroması. Gerçek anlamda gülü kokladığınızı e, ciğerlerinize kadar hissediyorsunuz. Evet, Gül Parkı'nın içinden az önce geçtik, çıktık. Şimdi e, Şehir merkezine doğru devam ediyoruz. Evet dostlar, görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.